Merhaba sevgili dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. PES 2000 Fenerbahçe Galatasaray derbisi PES 2024'e göre kaç kaç bitecek? Bakalım, şimdi giyiyoruz. Bugün var derbi. Bakalım büyük derbi kim kazanacak? PES 2023'e göre. Şimdi hemen girelim. Nerede? Takım Fenerbahçe geri. Takım Fenerbahçe olsun benim. Deplasman Galatasaray. İlk 11'ler bu şekilde ve büyük derbi başlıyor. Kadıköy'de Fenerbahçe Galatasaray derbisi.
Hello everybody and welcome to today's match.
Kadıköy'de büyük derbi. İlk düdük sesiyle maç başladı. Fenerbahçe ilk yarıya başlıyor. Edin Dzeko. Pas. Szymański. Szymański'den Edin Dzeko. Başka var orada. Boya aldı topu. Ve top taca çıktı. Taç. Tete kullanıyor tacı. Tacı kullandı. Galatasaray. Mertens, Nelson. Orada baskı var Fenerlilerden. Ferdi, Tadic, Ferdi Kadıoğlu. Atladı pasını, çalım deniyor. Çalımını attı. Bir daha deniyor ama atamadı. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Döndü geriye. Freddy. Taç. Galatasaray. Boya kullanıyor tacı. Kullandı Tete'ye. Ve yine taç Galatasaray'ın. Ferdi Kadıoğlu baskı. Ayabaş. Tadic. Tadic'ten güzel pas. Bekledi arkadaşınız. Szymański, İrfan Can. İrfan Can'dan orta. Şut ve gol. Fenerbahçe 18. dakika derbide öne geçti.
Kaç kaç biteceğini bu belirliyor. İlk yarıda 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe. İrfan Can'ın ortası. Gol.
19 minutes is number 9, Edin Dzeko.
Dzeko. Dzeko. Szymański. Kerem Aktürkoğlu. Lan aldı topu, göndü Livakovic'e. Livakovic. Uzun dikmek istedi ama olmadı. Ferdi Kadıoğlu. Samet Akaydın alamadı topu. Şut ve gol. 1-1. Mauro Icardi. Kadıköy'de 1-1. Tadic. Edin Freddy, Tete. Freddy baskı yapmak istiyor ama olmuyor. Devam diyor hakem, avantaj. Szymański. Arabas. Uzun pas bu sefer İrfan Can'a. İrfan Can. Arabas, Szymański. Olmuyor. Asla geçmiyor. Kerem Aktürkoğlu'ya baskı. Sus sus. Szymański. Cişko. Orta Tadic. Tadic ve out. Abdülkerim Bardakçı. Aldı topu, taç Fenerbahçe'nin. Tören Muslera'ya döndü. Arabas. Samuel, Samuel ve Muslera. Muslera ve korner Fenerbahçe'nin. İrfan Can. Orta. Rovaşata ve out. Üstten out. Kerem Aktürkoğlu. Samet Akaydın. Samet kayarak müdahale. Bir çalım. Ceza sahasının içinde müdahale. Son anda Szymański. Freddy. Freddy'den Arabas. Tekrar Arabas. Tadic ve ilk yarı 1-1.
İkinci yarıda başlayacağız ama ondan önce bakıyorum değişiklikler var mı? Evet var.
Hello, attendees. This is the Lost Children announcement. With the father of a boy kindly make his way to the information center.
Michy Batshuayi diyor. Ve Emre Mor giyiyor. Arkasından İsmail Yüksel diyor. Bu şekilde oyuncu değişiklikleri oldu.
Substitution for Fenerbahçe.
Ve ikinci yarı başlıyor Kadıköy'de. İlk yarı 1-1 Fenerbahçe'nin değişiklikleri.
Edin Dzeko. Coming on the field, number 23, Batshuayi. Number 99, Moore. Number 5.
Galatasaray ilk yarıdaki ilk 11'de sahada. Araba Szymański. Szymański'den İsmail Yüksel. İsmail Yüksel orada ama olmadı. Szymański. Baskı İrfan Can Kahveci'den. Baskıladı topu. Szymański, İsmail Yüksel. Arabası İrfan'dan. İrfan, İsmail Yüksel. Ve son anda kaleci Muslera, Tete, Ferdi Kadıoğlu. Adı Ferdi, İsmail Yüksel, Arabas. Şut ve gol! 2-1 yapıyor derbide. İsmail Yüksel oyuna girdi. 3 dakika sonra golünü attı. 59. dakika. Fenerbahçe 2-1 önde. Derbide bu şekilde Kadıköy'de.
The goal scorer for Fenerbahçe
İsmail Yüksel.
is number 5. The attendance for this match was 71,898.
Freddy, Emre Mor. Kayarak hamle. Bir hamle daha ve direkt. Allah'ım direkt. Direkt. Ayavas. İsmail'e. İsmail'den Szymański'ye güzel pas. Ayabas. Nelson o noktada İsmail aldı topu. İsmail! İsmail Yüksel 3-1 yapıyor derbide. 67. dakika.
Bugünkü derbi 3-1 bitecek gibi gözüküyor. Bakacağız. Şut ve Livakovic. Livakovic. Korner Galatasaray'ın. Kerem Aktürkoğlu orta. Samet Akaydın ve Livakovic. Samet Akaydın'dan önce Livakovic. Hemen gitti. İsmail Yüksel'e doğru gelmedi top. Baskı yapıyorlar Fenerliler. Szymański. Aldı İrfan Can. İsmail Yüksel. Szymański geçemiyor Nelson'u. Taç Fenerbahçe'nin. Tadic uzun kullandı. İsmail Yüksel. İsmail Yüksel takımının dördüncü, kendisinin üçüncü golü. İsmail Yüksel. Hayır, bugünkü derbi 4-1 mi bitecek yoksa?
The goal scorer for Fenerbahce after 79 minutes is number 5.
Ayabas. Abdülkerim Bardakçı. Attı arabasını. İsmail Yüksel. Aşırtmalı bir vuruş ama Muslera. Son anda Muslera. Aldı. Szymański, Batshuayi, Batshuayi aldı topu. İsmail Yüksel, İsmail Yüksel atağa gidiyor. 5-1 mi? 5-1 mi? Hayır. Szymański, Szymański ve direkt. Ve yine kaçırdı son anda milimetrecik bir atakta. Kürsüye geldik. Direkt kaleci ve yine direkt. Ama baskı var. İsmail Yüksel. Ben alamadı ve maç bitiyor. Bakalım bugünkü derbi 4-1 mi bitecek yoksa?